Affedersin.
Otur bakayım şöyle. Ne istiyorsun?
Canımı istiyorum. Ahmet'imi istiyorum. Ocağına düştüm. Ne olursa olur senden olur. İpten adam alırmışsın. Uyduruver kitabını, elini ayağını öpeyim ne olur. Ne olur. Ahmet'im o benim. Her şeyim.
Ne yaptı?
Suçüstü değil. Döverdi, söverdi ama bütün her şeyim de o benim. Kuyumcudan kaçmış. Ahmet'im, ekmeğim, suyum, her şeyimdi. Onsuz yapamam ben. Ciğerim yanıyor.
Ücretimi ödeyebilecek misin?
Canımı iste, canımı vereyim.
Çok mu param var?
Hiç yok.
Ne vereceksin peki?